Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Heroes Arena e-sport oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Heroes Arena e-sport oynayacağız arkadaşlar. Bu şarj aleti niye böyle şey yapıyor? Ha neyse, boş ver onu. Boş verelim onu. Neyse arkadaşlar, şimdi şeye başlayacağız. Hmm, neye başlayalım? Bakalım lan. Şu giderse. Evet, eşleştirilmiş oyuna gireceğiz arkadaşlar. Eşleştirilmiş oyun. Girelim. Evet. O, arkadaşlar başlıyor. Evet, çıktı. Yalnız benim RAM'ım dolu. Doluydu. Boşalttım. Şimdi iyi oynayabiliriz artık.
By God's grace and my blade, we shall prevail.
Wow. Bak işte adamın dibi. Gildas. Nişancı yani, nişancı. Boş verelim neyse. Birazdan yani bu oyunda bir işler olacak yani. Ben de diyeyim yani. Size bu oyunda bir işler olacak gibi yani. Bu arada yüzümü de göstermeyeyim çünkü kanalım çalınabilir. Yüz, sonra göstereceğim yüzümü. Sonra kameradan açarım, sonra size gösteririm yüzümü ama, ama bir dakika dur dur. Ben göstermiştim değil mi yüzümü? Göstermiştim. Ben video, ben kendi, ben, ben kendi videomu bile izledim. Benim yüzümü bile gördünüz orada. Göstermeye gerek yok zaten. Siz güzel orada yine hatırlarsınız yüzümü. Ben hatıramı bıraktım oraya size. Canım bir de iki dislike atmışsınız benim videoma. Kim attıysa artık şey yani, neyse. Kızmayacağım. Zaten ben başkalarına kızarım ama.
Come, we have more souls to set free.
Evet hadi ben. Evet bismillah.
<laughs>
Çıktık arkadaşlar. Evet bu da kötü gülücük attı.
March and attack.
<laughs>
Heretics be warned, our work is not yet done.
Ben de şey attım sinirler. Hep gülerim buna. Gel bakalım.
Lord, please, show me the way and the light.
Ben daha güçlüyüm ondan. Kaçsın bana. Kaçsın ellemeyin. Zaten eninde sonunda aha. Bak bak bak, beni tuzağa çekmeye çalışıyor.
Heretics be warned, our work is not yet done.
Kuleyi kırmayayım diye nasıl yapıyorum? Oo, bak fena oldu. Vur bakalım.
Out, demon!
An enemy has been slain.
Biz de aldık. Evet. üç kişi girdik ve sal saldırıyoruz. Kaleye de iyi insan atıyoruz ha. Bakalım kim alır. Onlar saldırsın.
I absolve you of all sin.
Your team has destroyed a turret. Has been slain.
Lord, please, show me the way and the light.
An enemy has been slain.
Hiç iyi oynamıyorlar bunlar. Şu oradakiler. Aa, geliyor.
Come, we have more souls to set free. Your God will not save you, heretic.
You have slain an enemy. Ally has been slain.
Benim acil kaçmam lazım. Oğlum acil acil. Bir kuleye girelim.
Ally has been slain.
Evet.
Heretics be warned. Our work is not yet done.
Bu sefer de üstten gidelim arkadaşlar. Üst tarafları da açacağız. Daha oradan bizim kuleye gelmeye çalışıyor.
Our turret has been destroyed.
Evet. Aşağıdaki biri açtı galiba.
Lord, please, show me the way and the light.
Rampage.
İki kişi açmaya çalışıyor sanırım orayı. Bakayım mı? Oha! Geliyor geliyor geliyor.
Shut down.
Ben ne yapıyorum? Ve yenilmiyorum. Oğlum ne biçim vuruyor?
You have slain an enemy.
Oha!
Double kill.
İki kill size.
Your team has destroyed a turret.
İki kill benden olsun size arkadaşlar. Ya benim canım az ya.
Come, we have more souls to set free.
Doldursam mı? Bu oyun hep kasıyor. Kusura bakmayın, bu oyun hep kasar.
Heretics be warned. Our work is not yet done.
Evet. Kuleyi almaya çalışıyoruz. Aa, sen eksiktin bir de, gel gel. Çok güçlü.
İyi satıyor.
Come, we have more souls to set free.
An enemy has been slain.
Aha. Puh.
Shut down.
Şurası neymiş lan bakayım bir. Oo. Burası da aşağısı.
Lord, please, show me the way and the light.
Bu da iyi alıyor ha. Gelen var mı bilmiyorum.
Come, we have more souls to set free.
İki kişi şuraya sardı galiba. Aşağıdan gidelim. Bastion beni arkadan takip mi ediyor?
Heretics be warned, our work is not yet done.
Bana mı öyle geliyor yoksa?
Come, we have more souls to set free.
An enemy has been slain.
Out, demon!
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Evet.
Your team has destroyed a turret.
Girdik. Seçmen
The super troops have arrived.
Lord, please, show me the way and the light.
Evet, almaya çalışıyorlar. Oha.
You have slain an enemy.
Ben aldım bu sefer de onlara. Can doldurma, Flash Grain. Yalnız oha oha. Beni alacak o. Beni alacak o. Lan lan.
Come, we have more souls to set free.
Çıktılar, el sattılar bana.
Our turret has been destroyed.
<laughs>
Heretics be warned.
Evet.
Our work is not yet done.
An enemy has been slain.
<laughs> Ağla. <laughs> Oha.
Ally has been slain.
Lord, please, show me the way and the light.
Stop feeding the enemy. Enhance your hero. Your team has destroyed a turret.
Ben şeyleri açınca oha. Ben şu baskını alayım ya.
You have slain an enemy.
<laughs> Sanırım ben oldum onu. Ya of ya.
Double kill.
Neyse, sorun değil, oyunda hep olur. Bazen alamazsın, bazen de. Bazen alırsın, bazen alamazsın. Öyle derler.
Double kill.
I absolve you of all sin.
Ben kendi kahramanımı mı buluyorum ya? Yoksa o kahramanı buluyorum herhalde. Oh, iyi oldu. Bir kill nasip ettim bana.
Your team has destroyed a turret.
I see now. There is nothing.
Unstoppable. Shut down. Your team has destroyed a turret.
Sanırım alacak gibi görünüyor. Alamadım. üç kişi geldi sanırım. üç kişi alır.
Come, we have more
Oo.
Ally has been slain.
Ben ne dedim?
souls to set free.
Alır dedim. Evet. İki ekip olarak gidiyoruz. Şu arkadan da biri gelirse sevinirim. Oğlum yalnız pis vuruyorlar. Çok pis vuruyorlar.
Heretics be warned.
Şuradan aha.
Killing spree.
Alamadım. Kaçıyor. Sanırım biz alacağız.
Come, we have more souls to set free.
Demek ki biz daha güçlüymüşüz.
Killing spree.
Onlar alıyor, orada dursun. Biraz aşağı gelmeleri lazım hemen. Yardıma gelin bana.
Lord, please, show me the way and the light.
You have slain an enemy.
Almam lazım. Evet. Kazandık. Bu arada video kapanmadı değil mi? Evet, kapanmadı. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Hadi bakalım. Şurada niye şey olmadı? Bir dakika. Ee, evet, evet devam edemezdim. Ha. Level yetmiş bir zaten ben çok oynamıştım burayı. Zaten ben bu oyunu çekmediğim zamanlarda oynadım. Evet, el olmanını aldım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdaki yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Kanala abone ol olup olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.